Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir vlog videosuyla karşınızdayım. Başlıkta gördüğünüz gibi bir Luna Park tarzı bir yere gidiyoruz. Şu an biz New York'tayız. Şeye doğru gideceğiz. Pennsylvania'ya doğru. Burada bir yaka mikrofonum var. Yeni aldım. Umarım ses iyi geliyordur. Böyle kendim ayarlayayım. İnşallah böyle oynayınca falan çok ses gelmez. İlk defa deneyeceğim bu videoda. Uzun zamandır böyle bir tatile çıkmıyorduk. Ben ve eşim ailesiyle birlikte böyle bir tatile çıkacağız. Günübirlik değil de gideceğiz mesela. Bu gece kalacağız. Şu an Ağustos 22, 22, evet, 22 olması lazım. Hemen hızlıca bir shower dediğimiz duşumu aldım. Umarım çok parlak değildir. Böyle bir outfitim var. Altta Adidas normal geçen yıldan kalma bir ayakkabı. Bir tane pantolon. Bir tane de böyle yazlık gömlek. Yüzüm neden böyle çok parlak? Tamam, şöyle daha iyi. Dediğim gibi birazcık eğlenmeye ihtiyacımız vardı. Bayağıdır böyle bir şey yapmıyorduk. Zaten devamında çok eğlenceli bir şey olacağından eminim. Çünkü Hershey'de çalışıyorken Hershey Park'ta yani ciddi anlamda eğlendim. Böyle roller coaster'lar. Su parkı da var da birazcık esiyor şu an. Ondan dolayı emin değilim su parkına girer miyiz, video çeker miyiz? Ama elimden geldiğince böyle güzel videolar çekmeye çalışacağım. Devamında da zaten izlersiniz. Daha fazla uzatmayalım. Ufaktan videoya geçelim. Şimdi geldik parka. Şöyle göstereyim girişi. Dorney Park dedikleri yer Pennsylvania'da. Evet, gördüğünüz gibi Dorney Park'tayız. Burada çok fazla Luna Park tarzı yerler yok. O yüzden bize Pennsylvania'da en yakın olan yere geldik. Burada su parkı da var. Artı olarak bir ton roller coaster var. Şimdi onları zaten birazdan göstereceğiz. Hadi videoya geçelim.
<laughs> Okay, we're gonna ride roller coasters and I'm a little scared.
I'm not scared. I'm used to.
I'm a little scared.
Why did we come here?
To have fun and relax a bit.
Yeah, we need that, right? What was the last time we went to a trip?
When we first started dating in like September, August?
So Last year, that was August.
Yeah.
Çok fazla böyle tatile çıkamadık çünkü para biriktirmemiz gerekiyor. Yani klasik evli kişilerin yaptığı tarzda. Ondan dolayı böyle para biriktirmemiz gerektiği için yılda bir defa, ya Türkiye'de olsaydık mesela hani çoğu şeyi yapamayacaktık. Biz yine yıl içinde yaptık. Bir ton yere gittik. Akvaryuma gittik. Bayağı balık falan gördük. Fok falan bir ton şey yaptık yani yıl içinde.
This is going to be our first ride.
Kocaman bir şey. Şimdi bunun videosunu çekeceğim zaten de. Dediğim gibi Türklüğümü konuşturup video çekecektim ride'larda, roller coaster'da falan. Sam dedi ki yasak. Yani orada yazıyor zaten. Belki oraya da koyarım videoya. Yasak diyor, o yüzden hiç böyle bir şeye bulaşmayacağız. Ama gayet eğlenceli bir şeyler olacak. Bakın. Bakalım.
Confronted and secured. The operator will be coming around to physically check.
Your shoulder harness and seatbelt. Notify an operator if you need
Kaçar mı lan Türk'ten? Ananı sikeyim. Şimdi başka bir roller coaster'a gidiyoruz ama onun da videosunu çekmek istiyorum. Sen birazcık tripli az önce izlediğiniz şeyden dolayı. Şimdi yasak sonuçta, onlar dinlemek istiyor. Eğer yakalanırsak falan yani buradan bize atabilirler veya telefon düşse diyor, hani bir ton riski var. O yüzden yani uzaktan çekerim artık, yapacak bir şey yok. Şimdi millet şuraya çıkıyor. Tamam mı? Şuradan gelecek su onları ıslatsın diye. Şimdi sizlere onu göstereceğim. <laughs> Kaçtılar hep şuraya. Bu az öncekine göre biraz daha uzun. Ve bir ton şeyler var. Şu arka taraflarda da var. Şuraya doğru da gidiyor.
Şimdi şu arkada görmüş olduğunuz en uzun olana gideceğiz. Bunun videosunu çekmeye çalışacağım. Senden izin aldım. Right?
What?
I can record it.
Oh yeah.
Okay. Diğerlerini çekemedim. Çünkü hani birazcık biz eğlenelim. Bir de hepsini çekmeye gerek yok bak. Şuradaki. Şimdi oraya gideceğiz. Bunda fotoğraf da çekiyorlar. Eğer güzel bir fotoğrafımız çıkarsa fotoğrafını almaya çalışırız. You wanna say anything?
We haven't died yet, thank God.
Aynen öyle. Şimdi birazcık size ride'ı göstereyim. Şimdi buradan başlıyor. Buradan başlamıyor da. Buradan başlıyor. Şu yukarıya kadar çıkıyor. Dolaşıyor falan. Şuralar bir şeyler. Şu yakındaki, uzaktaki değil. Şuna da gitmeyi düşünüyoruz ama bakalım. Yani bunu ben çekmişim gibi izleyin ya. Oh my God. Az önce çektim ama yani telefonu tutacağım diye çok fazla çekemedim ve tahmin ettiğim kadar güzel değildi. Yani çok bir esprisi yoktu. Şuradaki görmüş olduğunuz tam arkadaki. Şimdi şunlara giriyoruz. Hemen gösteriyorum. Şimdi şunları deneyeceğiz. Şöyle göstereyim. Muhtemelen son bir tane daha deneyip biraz ara vereceğiz. Çünkü çok fazla denedik ve artık bacağım kasıyor.
Is it over here or over there?
Şimdi şunu deneyeceğiz. Böyle geliyor. Şurada bir şeyler oluyor falan. Onun hemen ardından şunu deneyeceğiz. Bakalım. Bunları çekemeyeceğim muhtemelen çünkü çok fazla çekemiyorum. Yani eğlenmek istiyorum o an, yani çekebileceğim olaylar falan bir şey yok yani. Ve zaten yasak olduğu için yani çekemiyorum adam akıllı. Artı olarak telefonu düşürme korkusu yaşıyorum yani. Çünkü bacaklarım kasılıyor artık dediğim gibi. Bilmiyorum yani gayet güzel bir gün oldu. Yani parça parça bir şeyler göstermeye çalıştım ama umarım şu ana kadar iyi gidiyordur. Diyeceklerim bu kadar şimdilik.
She knows people who work where what's his name, Jeff?
Şimdi birçok roller coaster'ı bitirdik. Yani en güzeli şu an ekranda gördüğünüzdü. Onun adrenalin seviyesi yüksekti yani 12.5'ti. O gayet güzeldi. Niye, neden bilmiyorum. Yani yukarı çıkıyor. Yani çok hızlı bir şekilde ve yatay bir şekilde aşağı indiriyor. İndikten sonra kayıyor zaten, böyle tepeye bakıyorsun. Allah'ım yardım et falan. Yani gayet güzeldi.
So my favorite ride so far has been the Possession one because it goes fast and it was just a cool ride.
Şimdi yemeğe geçelim. Evet, şimdi yemek aldık.
I'm so tired.
Böyle cheese steak dedikleri şeyden aldık. Kızartma var. Burada ünlüymüş. Onun dışında birçok roller coaster'a bindik ve bizim için yani adrenalini yüksek şeyler hani bu kadardı. Çok fazla çocuk şeyleri de var. Onları göstermeme gerek yok. Belki hani böyle oyuncak veren oyunlar oluyor ya. Belki onlardan yaparız. Onları çekebiliriz. Ama şu ana kadar elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Artı olarak ride'dayken, yani o şeyi kullanıyorken roller coaster'da, onun da videosunu çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Umarım şu ana kadar güzel gidiyordur. Çok fazla uzatmamaya çalışacağım videoyu. You wanna say anything?
The best time to go to parks is right before the kids go to school. It's less busy. And during the weekdays, there's no line for any of the rides. And we got to go on all the rides that we wanted to go on today. And it's cooler than it is during like the beginning or middle of the summer. Yeah.
Evet, bu kadardı. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra bakalım. Hepinize yeniden merhaba. Şimdi oteldeyiz. Tatilin ikinci günü. Biraz duş aldık, dinlendik falan. Dün yemek yemiştik en son. Yemekten sonra ne yaptığımızı hemen kısaca size anlatayım. Eşimin ailesiyle buluştuk. Park içinde. Onlar tabii çocukları olduğu için farklı oyuncaklara binmek istediler. Ondan sonra saat zaten 7'de kapanıyordu. Biz de 7'ye doğru son artık bindiğimiz bir tane vardı. En uzun olanı vardı. Ona tekrar bindik hep beraber. Ondan sonra da ufaktan yola koyulduk. Biraz trafik vardı o çıkışta. Daha sonra da şu an bulunduğumuz otele geldik. Yemeğimizi yedik. Hazırlandık. Duşumuz, hatta şey de vardı bu otelde. Hot tub vardı. Ondan sonra spa vardı. Oralara girdik. Bayağı bir rahatladık falan. Ondan sonra da mis gibi yattık. Bugün de kahvaltımızı yaptık. Gayet güzel bir yer. Hepinize yeniden merhaba gençler. Şimdi en son otelden ayrılmıştık. Farklı bir yerlere gitmeyi düşünüyorduk ama oradan iptal ettik. Oraya gitmedik. Oradan vazgeçtik. Yolun üstündeyken de Manhattan vardı. Oradan bir şeyler yiyelim dedik. Orada çok göstermeme gerek yok. Klasik yani. Yemek yedik alt tarafı. Şimdi eve gideceğiz. Videonun kapanışını da burada yapayım dedim. Çünkü yoruldum. 2 gün yorucuydu ama cidden eğlenceliydi. Umarım videoyu izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Dediğim gibi bu diğer videoda dediğim gibi yani daha önce bir vlog deneyimim olmadı. Ve çoğu yerde de zaten yani video çekemiyorum. Yani çekmeye çalıştığım kadarını koyacağım. Elim falan kameranın önüne geliyor bir şeyler falan. Umarım şu ana kadar izlediğiniz kadarıyla beğenmişsinizdir. Aklımda böyle güzel vlog planları var. İşte bir günüm, bir tatil günüm vesaire tarzında. İlerleyen süreçte bakalım, yani zaman gösterecek diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler tekrar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.